Hmm, salça aldık. Yoğurt alacağız. Bir de çay.
Anne bana bunu aysana.
Sus, kafamı karıştırma şimdi. Bu kutu ne gözüme takıldı. Okey. Ay hiç anlamam.
Anne bana şunu ay.
Sus be! Oradaki ne? Ay yok artık. Şekerim yok, unutturma bana.
Bana şundan ay, bundan ay, onu da ay, bunu da ay.
Ay! Bu böyle olmaz Allah'ım. Canına mı susadın sen?
Susamadım.
Bende ne var biliyor musun?
Ne var?
Menopoz var. Tansiyon var. Şeker var.
Hani şekerin yoktu?
Ay. Aldın mı senden istediklerimi?
Aydım.
Ne aldın?
Bir tane makarna aldım on iki T L. Bir tane yoğurt aldım yüz iki milyar beş kuruş. Beş tane sakız aldım kırk beş trilyon dokuz milyar bir kuruş.
Sen kafanda ne yaşıyorsun?
Kafa bir trilyon yirmi beş kuruş.
Belli belli. Onda şüphe yok. Ay ben kimi kınadım ya?
Kınanın kaç trilyon olduğunu bilmiyorum.
Beş trilyon geliyor şimdi bak. Okula gidince derslerine iyi çalışacaksın, tamam mı çocuğum?
P U B G oynayacağım ben.
Papçilerim seni bak. Dört kere dört kaç eder?
Seks eder.
Sekiz eder. Ali nereye bakar?
Boka bakay.
Ata bakar. Ulan ışıkılık ne içer?
Kezzap içer.
Kezzapı içirirsem sana görürsün o zaman. Bu çocuktan şüpheliyim Allah'ım. Sen sınıfta kal bak ben sana ne yapıyorum.
Süt içerse ishal olur.
Kapat çeneni. Okula gidince derslerine iyi çalışacaksın, tamam mı çocuğum?
P U B G oynayacağım ben.
Papçilerim seni bak. Dört kere dört kaç eder?
Seks eder.
Sekiz eder. Ali nereye bakar?
Boka bakay.
Ata bakar. Ulan ışıkılık ne içer?
Kezzap içer.
Kezzapı içirirsem sana görürsün o zaman. Bu çocuktan şüpheliyim Allah'ım. Sen sınıfta kal bak ben sana ne yapıyorum.
Süt içerse ishal olur.
Kapat çeneni. Kız yanıma gelene bak ne kadar yakışıklı.
Ay evet, aslan parçası mübarek.
Nesin sen? Esmer bomba mı? Ay şu güzelliğe bak. Bu Allah belanı vermesin senin. Belanı vermesin senin. Belanı.
Ay ne yapıyorsun be? Aa deli misin nesin ayol?
Pizza sipariş edeceğim, sen de yer misin?
Yerim.
Hemen yerim.
Ay arkamdakine çok üzüldüm. Mekanı sahanda omlet olsun.
Ben de çok üzüldüm. Ailesine başsağlığı diliyorum.
Siz üzülmediniz mi?
Üzüldüm.
Sahanda omlet olsun demediniz. Dedi mi kız? Ben duymadım da.
Ben de duymadım.
Anası neyse danası da odur demişler. Ne de güzel söylemişler.
Kimler söylemişler?
Dedelerimiz.
Biliyor musun dedelerimizi hep tavalarda kırmışlar.
Ay çok üzüldüm. Mekanları menemen olsun.
Ben de çok üzüldüm. Haşlanmış rafadan olsunlar.
Siz gene üzülmediniz. Sonra ben de ona dedim ki ben çok ağır başlı bir kadınım. Sen beni taşıyamazsın, üzülürsün dedim. O da bana ne dese beğenirsin.
Ne dese beğenirim.
Mert kadınsın.
Çok beğendim, güzel lafmış.
O arıyor. Efendim.
Bu da benim numaram.
Sana ağır gelirim. Beni taşıyamazsın diye kaç kere söyleyeceğim acaba? Yapıştı kız sülük gibi. Müsait olunca ara. Şşş, bebeğim sen beni yanlış tanımışsın. Sakın öyle şeyler söyleme. Bir daha duymayayım.
Ne diyor?
Uygun bir yer bulup sevişelim diyor.
Hemen kabul etmeseydin.
Boğa burcuyum kızım ben. Hemen kabul eder miyim? Sen bana baksana. Tatlım kaç gibi nerede sevişelim? Ne olacak? Bir şey mi yapacaksın?
Bir şey yapmayacağım be. Ne yapabilirim ki?
Yapsana bir şey. Yapsana. Yılmaz'ı M S N'den sileceksin. Senin yüzünden Yılmaz gacesinden ayrıldı.
Kimden ötürü?
Benden ötürü mü? Senden ötürü mü? Kimden ötürü? Ver bakayım nasıl çıkmışım.
Anne, biliyor musun ben büyüyünce adam olacağım. Okuyup adam olacağım. Anlıyor musun? Anne, ben adam olacağım büyüyünce. Anne, anlıyor musun beni? Anne.
Huu.
Ben adam ol.
Peki siz Ayşe Hanım hiçbir baskı altında kalmadan ve müdahale edilmeden Ali Bey'i kocalığa kabul ediyor musunuz? Evet desene. Yavrum evet desene.
Baskı var. Ay.
Evet desene canımın içi.
Gördüğünüz gibi müdahale de var. Bu durumda nasıl evet diyeyim?
Çıldırtma lan adamı.
Lan mı? Bu arada bu adamı tanımıyorum. Siz kimsiniz beyefendi?
Kocan olacak adam.
Bak.